Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Traffic Racer nasıl kolay para kazanılır, yani para kasma taktiği nasıldır, bunu anlatacağım size. Hemen burayı açıyoruz arkadaşlar. Modumuz zamana karşı. Basıyoruz buraya. Ee, daha çok para kazanmak istiyorsanız mekan satın alabilirsiniz paranız varsa. Ben şimdi geceyi seçeceğim. Ve yolda giderken arkadaşlar makas atın. Yani atabildiğiniz kadar makas atmaya çalışın. Ama makas atamıyorsanız da göstereceğim şimdi, kolay versiyonu da yapabilirsiniz. Ve böylece makas ata ata ilerlerseniz e, çok güzel bir para kazanırsınız. Parayı ikiye katlanır. Şimdi göstereceğim zaten. Ve vurduğunuzda arkadaşlar, bir yerlere vurduğunuzda tekrardan doğuyorsunuz. Yani arabaları çarptığınızda tekrardan doğuyorsunuz. Şimdi sonsuz modlarda oynadığınızda şey oluyor. Tekrardan doğamıyorsunuz. Bu arada bu kanalımdaki ilk videom. Söyleyeyim bunu da. Yani sizler için elimden geleni yapmaya çalışacağım bu oyunda. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela e, bu oyunda ne kadar sorun yaşıyorsunuz diye bana yorumlarda yazın. Söyleyin, ben ona göre videoyu atacağım zaten. Geri atarım videoya. Arkadaşlar. Böylece araba çıktığınızda karşınıza yavaşlayın bu arada. Bunu da bilgisini vereyim. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Makas ata ata. Bu şekilde. Gittiniz. Ve zaman doldu diyor. Bakın şu skorun üstünde. Ve gördüğünüz gibi toplam yedi bin dokuz yüz lira para kazanabilirsiniz. Yani parayı ikiye katlayabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi göstereceğim. Kolay versiyonu da yapabilirsiniz makas atamayanlara için. Tek adam modumuz zamana karşı. Bu sefer makas atmadan ilerlemeniz gerek arkadaşlar. Makas atmadan şu şekilde yanlarından hızlıca yüz kilometrenin olabildiğince üstüne çıkmaya çalışın. Olabildiğince hızlı bir araba seçmeye çalışın arkadaşlar. Almaya çalışın. Paranız varsa oyunda. Ve bu şekilde arabaların yanından geçe geçe hiç makas atmadan, bu kolay versiyonu. Kolay olanı bu şekilde zaten kendisi makas atıyor. Onu siz aldanmayın. Kendisi atıyor. Bu şekilde yanlarından geçmeyerekten kolayca para kazanabilirsiniz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Benden nasıl bu Traffic Rider'da nasıl bir şey istiyorsunuz, yani atıyorum ben araba alamıyorum. İşte bunun gibi yorumlar atın, ben size video atarım, gösteririm. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.